Merhaba arkadaşlar, yine güzel bir ürünle karşınızdayım. Gördüğünüz gibi güneş panelli, şarjlı aydınlatma sistemi. Şöyle göstereyim. Yan kısmında bir açma kapama düğmesi var. Onun hemen altında bu kısımda güneş panelini bağlayacağınız bir giriş var. Buradan 220 voltla şarj yapabiliyorsunuz. Bunun içinde kablosu var. Bu kısımdan telefonunuzu şarj edebilirsiniz. Şarj içinde yine özel bir kablosu var. Gördüğünüz gibi farklı uçlardaki telefonları şarj edebilirsiniz. Bunu kullanmak yerine kendi telefon şarj kablosunu da kullanabilirsiniz. Bunun hemen altında 3 adet lambanın bağlanabileceği bir alan var. Gördüğünüz gibi lambalarımız bu şekilde. Her lambanın kendi anahtarı var. Aydınlatmaları güzel. Bu kısımda feneri var. Bu kısımda yine aydınlatması var. Gayet güçlü. Ön kısmında bir adet USB bağlanabilecek, bir adet de SD kart bağlanabilecek yeri var. Yani buraya bağladığınız USB üzerinden müzik dinleyebilirsiniz. Bu kısma uzun süre bastığımız zaman
Bluetooth.
Bluetooth'ta açılıyor. Bluetooth'ta bağlandığınız zaman telefonunuzdaki müziği, herhangi bir sesi dinleyebilirsiniz. İkinci olarak tekrar basıyoruz.
FM mode.
Radyosu açıldı.
Topun rahat şekilde gideceğini düşünüyorum demiş ama ünlem de koymuş oraya.
Yani zemin kötü.
Zeminden şikayetçi hocalar abi.
Antalya bu zemini bir türlü düzeltemedi seneler.
Buradan kanal değiştirebiliyoruz.
Sabah 8:15 vapurunda onu gördüm karşımda, dizlerimi titretti, aşık oldum galiba.
Tekrar Bluetooth'a geldi.
Bluetooth mode.
Yani önündeki USB'den de müzik çalabiliyor. Telefonunuzu da bağlayabiliyorsunuz. Şık bir ürün, kullanışlı bir ürün. Kendisi şarj alabiliyor. Yani içerisinde bataryası mevcut. Şarjlı olarak bağda, bahçede, kampta veya evinizde elektrik kesintisi esnasında kullanabileceğiniz güzel bir ürün. Siparişiniz için benimle iletişime geçebilirsiniz. İyi günler dilerim.